Kimileri kaybolur, unutulur hatta sesi bu şehirde. Bir gidenle bir kalanın bilinir hikayesi. Kimileri hayattan mutlu sonlar çalar bu şehirde. Kiminin de bizim gibi yarım kalır hikayesi. Bir hüzün şehri ayırdı bizi ve bu son olmayacak. Gözyaşıyla beslediği her aşk ölümü tadacak. Ne dualar kurtarır bizi artık ne de zaman. Unutabilmek gerek bazen ağlamadan. Ne yeni bir aşk avutur bizi ne de geçmişin izi. Kabullenmek gerek bazen yenilgiyi. Kabullenmek gerek bazen yenilgiyi.